Miran! Reyyan!
Senin ne işin var burada? Ne oluyor?
Elif dur! Konak basmakta neyin nesi? Sen canına mı susadın?
Ben canıma susamadım. Ama senin o ırz düşmanı torunun canına susamış Aziz Aslan Bey.
Azat.
Nerede o Miran? Reyyan nerede? Miran! Çık lan karşıma! Reyyan'ı almadan gitmeyeceğim buradan.
Gönül dur!
Azat sen ne diyorsun? Miran Reyyan'ı mı kaçırdı? Sizin kınanız yok muydu? Ne oldu? Bıraktın mı Reyyan'ı?
Boşuna çağırma, aradığın yok burada. Şimdi görürsünüz. Şefik!
Babaanne sakın!
Bırak kızımı!
Yenge.
Eğer ben buradan sağ çıkamazsam senin torunun da sağ çıkamaz.
Gönül!
Sultan Hanım dur.
Geri çek adamlarını.
Torunumu bırak. Yoksa bedelini canınla ödersin.
Eğer bir bedel ödenecekse bunu yalnızca ben ödemem. Artık ne sabrım kaldı ne sınırım. Geri çek adamlarını.
Bir şey yapsana! Öldürecek kızımı!
Azat dur. Babaanne bir şey yap.
Geri çek adamlarını Aziz Aslan Bey. Hadi. Hadi.
Çık. Bir şey yapsana! Gönül!
Geri çekil.
Gidin peşinden bırakmayın. Yakarım hepinizi. Bırak kızımı!
Geri çekil.
Bırak!
Geri çekil dedim sana. Yaklaşma.
Azat yalvarırım bırak.
Pişman ederim.
En ufak bir yanlışınızda önce gönül ölür.
Onun bir suçu günahı yok, bırak kızım.
Yaklaşma. Çek adamlarını geri. Yaklaşma.
Hanımım.
Babaanne sakın.
Bırak silahını. Bırak.
Yaklaşma! Yürü!
Bırak kızımı! Onun suçu günahı yok. Bırak kızımı.
Geç! Geç! Geç dedim. Reyyan dönene kadar Gönül'ü bırakmayacağım.
Sultan! Bırak! Bırak! Bırak kızımı bırak! Onun günahı yok. Onun günahı yok. Koşun! Koşun arabalara koşun! Bırak! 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 Sultan. Gönül gitti.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.